Arkadaşlar, Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba. Bugün Emin Tokadi Hazretlerini ziyaret edeceğiz. Böyle göstereyim size. Burada Fatih Belediyesi sosyal tesisleri de var. Bakın tam karşısında İ M C de var. İ M C'yi bilenler oranın tam karşısına geçiyorsunuz arkadaş şu şekilde. Böyle bu yoldan yukarıya doğru devam edeceğiz. Bu şekilde bu yoldan böyle yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Kenardan araba gel.
Bana kızdı. Şöyle şu şekilde göstereyim size etrafı. Yani orada İ M C'nin orada indiğiniz zaman direkt karşıya geçtiğinizde Emin Tokadi Hazretleri'nin türbesine çok kolaylıkla ulaşabilirsiniz.
Senin suyun ne kadar?
Kediciğimiz. Bakın çok güzel arkadaşlar. Herkes ziyaretini etmiş geliyor. Böyle eski evler de var. Yürümesi bile çok güzel. Böyle çiçek satan ablalarımız, tesbih satan kişiler var böyle. Allah'ım size de nasip etsin gelip görmeyi. Ben bir kere geldim, bu ikinci gelmem. Çok feyizli bir yer. Bilmiyorum, Allah'ım dileyen herkese nasip etsin. Bakın geldik arkadaşlar. Şu şekilde. Fatih İtfaiye'nin o taraftan da yürüyerek gelebilirsiniz. Biz o taraftan geldik. Hani bilindik yerler olarak söylüyorum. Nasibi olan gelir arkadaşlar. İnşallah siz de nasiplenenlerden olursunuz. Bakın şöyle çok güzel her yer. Bakın şöyle Mehmet Emin Tokadi Hazretleri. Biliyorsunuz kalabalığı. Maşallah, Allah'ım esirgesin. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle edeple gelen lütufla gider arkadaşlar. Allah'ım nasiplenenlerden eylesin ya Rabbim. Kabul eyle ya Rabbim.
Şurası arkadaşlar. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri. Allah'ım herkesin duasını kabul etsin. Buraya gelince arkadaşlar hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Hani abdest alma yerleri var. Şu tarafta görüyorsunuz. Çok güzel. Böyle manzarasını da görüyorsunuz. Deniz, Galata Köprüsü, Galata. Hepsi buralarda. Şekilde arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'ım hepinize ziyaret etmeyi nasip etsin.